Kısmetse Olur yapım ekibi her ne kadar güncele yetişmek için uzun molalar verse de yarışmacıları bir türlü zapturapt altına alamadılar. Öyle ki yarışmacılar sosyal medyadan spoiler üzerine spoiler veriyorlar ve kendilerini patlatmaya devam ediyorlar. Biz kim kiminle ayrılmış sosyal medya takipleşmesinden, sosyal medya yorumlaşmasından anlıyoruz. Şu an 55. küsür bölümlerdeyiz ama o atı alan Üsküdar'ı çoktan geçmiş. Ne olaylar olmuş, ne olaylar. Güncelde kimler sevgili, biz buna bir nebze de olsa hakimiz paylaşımlardan. Şöyle ki Perinaz en son kendini patlatan isimlerden bir tanesi oldu. Sosyal medyadan şöyle bir paylaşım yaptı. Bir güzellik salonunun reklamını yapıyor ama bizim dikkatimizi çeken şey ise parmağındaki bu tek taş. Ayla'dan sonra Perinaz da tek taş almış efendim. Kerem Perinaz'a tek taş hediye etmiş. Evlilik teklifi olarak yorumladım. Çünkü ne demişlerdi Cemal'e? Sen tek taşı veriyorsan bu bir evlilik teklifidir demişti Kerem. O yüzden Kerem'in ben Perinaz'a evlilik teklifi ettiğini düşünüyorum. Perinaz da yüzüğünü maşallah yani. Böyle böyle gösteriyor. Demet Akalın bize böyle böyle yüzüğünü göstermişti en son. Perinaz da ayna selfilerinden sağ olsun bize gösteriyor.